Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben kuş falan vuramam. Kıyamam ki.
Ben de.
Keşke kardeş olsaydık. O zaman siz de bizimle sitelere taşındınız.
Boş ver. Bizim aramıza site falan giremez. Kardeşten öteyiz biz.
Söz ver.
Dünya yıkılana, ölüm arana kadar. Kardeşimsin.
Kardeşimsin. Dünya yıkılana, ölüm ayırana kadar.
Dünya yıkılana, ölüm ayırana kadar.
Aslında Ufuk'la Egemen kardeşten bile yakındır. Böyle etle tırnak misali yani.
Nasıl bu hale geldiler?
Bilmem. Getirildiler belki de.
Hmm. Şu yapılan bloklar meselesi değil mi?
E tabii onun da etkisi var. Bu Ufuk'un babası Asım var ya işte o bu işlerden büyük rant sağladı. Da asıl mesele o da değil. Dersaadet'in kendisi.
Nasıl yani?
Çocukların aklı ermeye başladığında böyle işte ortalıkta kavga, kıyamet. Onlar da bunun ortasında kaldı. İyi bir örnek göremediler anlayacağın.